وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ. İşte bunları Allah'ı sever gibi severler. Öyle Allah'a ortak koşarlar ki, öyle Allah'la eş tutarlar ki bu insanları, bu putları tıpkı Allah'ı sever gibi severler. Bir hocamız demiş ki birisine, hep o yani bid'atlarla uğraşıyor, şirk koşuyor. Ya diyor gel bakalım. Diyorsun ki senin şeyhin hata etmez değil mi? Evet diyor. Benim şeyhim hata etmez diyor. Ne derse haktır diyordu kendisine. Dedi ki kendisine, sana namaz kılmasa dese, namaz kılma. Kılmaz mısın? Ne yaparsın? Demez diyor. Ya biliyoruz demez ama dediğini farz et. Demez diyor. Ya Müslüman dediğini farz et haydi. Mehmet namaz kılma derse ne yapacaksın? Vallahi diyor tek kelimeyle kılmam diyor. Nedir bu ya? Nedir bu? Şeyhini ilahlaştırdı. Ya. La ilahe illallah. Körü körüne tabi olmayacaksın. Şeyh hata bilir. Hata edebilir. Peygamber bile hata ediyor. Adam diyor ki benim şeyhim hata etmez diyor. Ne söylerse haktır diyor. Bu körü körüne tabi olmaktır. Vallahi ve billahi kardeşlerim, körü körüne tabi olanlar cehennemi boylayacaktır. Tövbe etmezlerse ha. Çünkü şirk var. Şirk var. Bana biri diyordu ki sen İstanbul'da iken, şeyhin dünyanın o bir ucunda iken senin yapmış olduğun ibadetleri görür ve bilir. Ya böyle din olamaz. Olamaz. Bu şirktir kardeşler. Şirktir. Eğer bu inançta ölürsen senin kılmış olduğun namaz, yapmış olduğun bütün ibadetler batıldır. Hani Allah diyor ya, Kul hel nunebbi'ukum bil ehserine a'mala. Amelleri ziyanda olan, kaybolanların, kötü olanların, çürük olanların, kaybedenlerin kim olduğunu söyleyeyim mi? Kimdir bunlar ya Rabbi? Bunlar diyor dünya hayatında iyi işler yaptıklarını zannederler. Fakat bütün amelleri, yapmış oldukları ibadetler boşa giden kimselerdir diyor Allah. Boşa. اَلَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. İyi işler yaptıklarını zannediyorlar ama fakat bütün amelleri boşa gidendir Allah diyor. Şirk koşmayacaksın. Sevgi taadül olacak, vasat olacak. Aşırı gittin mi kafirlerin düştüğü hatalara sen de düşersin. Allah korusun ya Rabbi. İşte Yuhibbunhum kehubbillah. Allah'ı sever gibi severler. Diğer tarafta vellezine amenu, ama inananlar, iman ederler, hakkıyla Allah'a tevekkül ederler. Öyle Allah'ı severler ki diyor. Eşeddu hubben lillah. Sevgileri Allah'a karşı daha fazladır diyor. وَلَوْ يَرَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Allahu Ekber. وَلَوْ يَرَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابِ. Bakınız. Şu zalimler var ya, Allah'a eş tutanlar var ya, Allah'a ortak koşanlar var ya diyor. Şu cehennemi görseler, cehennem, cennet, cennet cehennem yoktur diyenler. Beraber sanayide çalıştığımız bir kişi, cennette burası, cehennemde burası diyor. Öyle. İşte bu azabı gördükleri zaman, cehennemi gördükleri zaman yaravnel azab ennel kuvvete lillahi cemi'a. Güç ve kuvvet sadece Allah'ındır bilecekler. Keşke dünyada bunu bilseler. Allah diyor. Keşke bilseler. Orada ya leyteni kuntu turaba diyecek. Azapla karşı karşıya kaldığı zaman. Aynen diyor. Cennet de burası, cehennem de burası. İkide bir sen eğil kalk bakalım diyor. İsmi de Müslüman ismi. Yani. Ve ennallâhe şedîdül azâb. Muhakkak ki Allah azabı çok çetindir, şiddetlidir, alçaltıcı, zillet verici Allah Celle Celaluhu bir azap hazırlamış bunlara. İşte uyarıyor dünyada. Ey kullarım, huzuruma geleceksiniz, bakınız. Bu inançta gelmeyiniz. Sizin Rabbiniz benim Allah diyor. İman edin.